Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir yapmıyorduk. Elimize bir fırsat geçti. Bugün bir Collector's Edition kutu açılışı yapalım dedik size. Ama gördüğünüz gibi kutu önümüzde değil. Çünkü kendisi e, hacim olarak, e, cüsse olarak, e, kalıp olarak efendim neredeyse bizimle eşdeğer. O yüzden misafir ağırladık.
Misafir ağırladık o yüzden onun kendisini.
Hoş geldin Witcher's Collector's Edition.
Ee, ne yaptın? Nasıl gitti? İyi mi?
Witcher'lık nasıl gidiyor?
<laughs>
İyi maaş veriyorlar mı Witcher'lığa?
Pek konuşmuyor abi.
Çok konuşkan değil.
Çok konuşmuyor. Vallahi bu kutuyu buraya taşıyana kadar ben bayağı terledim açıkçası yani.
Saygımızdan ayağa kalktık zaten.
<laughs> Yani istiyorsan oturarak açayım.
Witcher üç Collector Edition e, oturunca gözükmüyorsun ama.
<laughs>
<laughs> Ve e, hani arkadaşlar da görmesi açısından, gerçi şuraları bir çeksek iyi olur. E, kutuyu önceden açıp sonradan kapatıp tekrar Collector's Edition e, açılışı yapıyoruz diyenler gibi değiliz. Şu anda açmadık hakikaten. Aha da e, şurada şeyleri, e, plastiklerini aç hadi, aç aç.
Vallahi benim kimseye yalan borcum yok kardeşim. İnanmayan varsa inanmasın. Beni ilgilendirmez, açmak istiyorum. <laughs> Bunca zamandır bekledim.
Bunca, bunca zamandır bekledin, aç.
Aa, aa kutuyu kestim. <laughs>
Açamadı ya la kutuyu.
Açamadım. Evet. Burayı açtım.
Kutumuz gördüğünüz gibi e, yirmi beş kiloluk bir çocuk boyunda. Yapımcıların hepsinin imzaladığını görüyoruz burada. Collector's Edition'ı. Gerçek imza mı? Islak imza mı?
<laughs> Taklit ediyormuş. Hemen oyun gezere yirmi sekiz tane Witcher üç gönderin diye bu imzayla.
Çıkmıyor. Evet.
Açalım mı?
Açalım. Devam, devam, devam.
Oo.
Abi tut ucunu. Tut.
Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir.
iki, bir.
La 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 la.
Leyle, oho.
<laughs> Bir dakika, bu ne?
Bu kutuyu tekrar toplamak zor olacak abi, dur. Şuna bir bakalım neymiş.
Ee,
Oo. <laughs> Bir dakika bir dakika. Kutu bana direkt şeyi anımsattı. Bu diye, direkt Diablo'nun Collector's Edition'ı değil. <laughs> Bilerek mi yapmışlar bunu? Diablo üç Collector's Edition, Collector's Edition'ının içinden çıktı Witcher üçün içinde.
sadece bu.
Şöyle bir artwork.
Ben yanında kadrajın dışına çıkıyorum gittikçe <laughs> uzaklaştım.
Evet. Böyle bir art book'umuz var. Sayfalarını tek tek gösteremeyeceğim. Ama
Yalnız kokusu bayağı aldı yani her yerini.
evet evet zaten yeni açılmış kitap kokusu gibi bir şey.
Bitti mi? Bitmedi. Bir
Artbook'u alanın yanında bir Witcher üç kurt madalyonu.
madalyonu.
Ağır.
Oha, kafam acıdı. Bana o kadar yakından çekme arkadaşım, uzaktan çekebilirsin.
Ağır ağır. <laughs> Evet.
<laughs>
Şunu şöyle alıyorum ve mikrofona bam diye koydum. Şu an kulaklarınız yoksa suçlusu benim. Oyun.
Evet, bu kadar olayın içinde asıl olayımız aslında bu sayılabilir yani.
Evet.
Bu kadar büyük büyük şeyin içerisinde.
Oyunumuz ve yok, bu Steelbox Collector's Edition'larda çıkan, yani şu ee, şey standart kutudan çıkartıp buna koyarak artistliğimize devam edebiliyoruz.
Ee, bu soundtrack albümü olma ihtimali var mıdır bunun? Ha, kasa.
Çünkü bunu evde tutmak e, anneler bakımından birazcık zor.
Zor. <laughs> Al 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 al.
Kutuyu al abi.
Oo, kutuyu aldım.
Bir kutuyu.
Kutunun içi arkadaşlar artık boş.
Kutuda bir şey kalmadı. Şurada içindekini kesme yeter ki.
Patladı! <laughs> Witcher patladı.
Dana. İşte bu dananın kuyruğu da burada. <laughs>
<laughs>
Çok çok daha güzel gözüküyor. Witcher'ımız şeyle dövüşürken. E, Griffin'le.
Griffin'in. İnanılmaz bir figürmüş yalnız ya.
Bakın lütfen Griffin'in kuyruğunu takar mısınız?
Ee, Steel Sword aranıyor şu anda. Aha burada.
Aha da çıktı. Çıkmazsa olmazdı. Steel.
Steel değil, Silver Sword. Ya, yaratıklarla savaşırken
Silver sağdaki değil mi? Steel iç tarafta.
e, öyle ama yaratıklarla Silver'la savaşıyordu. Gerçi Griffin yaratık olmayabilir. Hayvan e, kıstasına giriyordur o.
Aha, hata mı bulduk yoksa?
Bu mu doğrusu sizce? Hane.
Şahane, taş gibi ee, evladilik bir şey oldu. Figürümüz oldu.
Ya inanılmaz, ben de bakmak istiyorum.
Hmm. Önden gel bak.
Evet, e, Witcher'ın yüz detaylarındaki işleme biraz tırt ama genel olarak bakınca, yani şöyle bir uzaktan baktığın zaman
Birazcık tırt, evet. Ya uzaktan baktığında oha neymiş bu falan diye e, acayip dikkat çekiyor. E, bu herhalde e, şu ana kadar gördüğüm en büyük figürlü şeylerden, Collector's Edition'lardan biri.
evet, çok büyük yani. E, o zaman üzücü haberi verelim mi? Şöyle yaklaşıp bunun önünde.
Evet, sona doğru sakladık. Yani e, Collector's Edition'ı nereden alacağınızı e, merak ediyorsunuzdur.
<laughs> Gel abi istersen.
Maalesef e, ya biz de satmayacağız.
Bizden. <laughs>
E, Türkiye'ye çok az sayıda geldi. E, getiren firma da e, ellerine gelen sayının çok az olduğunu, bunu e, bir yerlerden e, hediye olarak veya çekilişle vereceklerini söyledi Bilkom.
Evet.
E, piyasada maalesef bulamıyorsunuz. E, durum bundan ibaret. Hani yurt dışında vesaire bir şekilde e, edinmek lazım ama çok iyi.
Edinebilirsiniz. Yani Bilkom'un e, yapacağı çekilişleri takip edeceğiz. Biz de haber yaparız zaten sitemiz üzerinden.
Haber yaparız, evet. Yani Oyungezer Online'dan takip edersiniz nereden çekilişe katılabileceğinize dair.
Ama şu an için bir şey e, öğrenmedik.
Aslında bir iyi haber, para vermek e, zorunda değiller. Böyle almalıyım diye bir titreme gelmesine gerek yok.
<laughs> Veremiyorum. <laughs> Evet, bu da gerçekten çok Pollyanna bakış açısı oldu ama olsun, idare edeceğiz.
Aynen, aynen. P C içinde yok galiba. Hiç gelmedi Türkiye'ye Collector's Edition. Sırf P S dört Collector's Edition.
Evet, P S dört Collector's Edition var.
Evet.
Ama yani şeyi düşündüğün zaman ya üzücü ama koleksiyon edisyonu fiyatı hakikaten ucuza geliyormuş gibi hissedebilirsin yani. Figürü desen, böyle bir figür almaya kalksan
Yani şu iki yüz elli üç yüz liradan aşağı değildir.
yani T R'de hakikaten üç yüz lira bile iyimser olabilir çoğu zaman yani bunun için belki.
Normal yani. Hı.
Ee, ama hem oyunu alıyorsun, zaten o iki yüz lira P S dört versiyonu almaya çalıştığın zaman.
Hı.
E, hem de böyle bir şey çıkıyor içinden, yani Türkiye satılsaymış gerçekten insanların cezbedebileceği, alabileceği bir şey olabilirmiş yani.
Aynen. Aynen aynen.
O zaman şimdilik bizden bu kadar diyelim mi?
Evet.
Önümüzdeki günlerde bol bol Witcher üç göreceksiniz arkadaşlar.
Bunu nasıl geçebileceğiz bakalım bir sonraki Collector's Edition'ımızda.
<laughs> Bakalım. O zaman senin kadar.
Düdük çıktı.
Seni paketleyip. <laughs>
<laughs> Dying Light'ın Collector's Edition'dan ev çıkıyordu. Ev mi, araba mı?
Oha.
Ev çıkıyordu. Şey, e, zombi apokalipse dayanıklı.
Çok iyiymiş ya.
Burada bitirelim. <laughs> Dondu.
Enis, Enis kendine gel. Enis, videoyu bitirmen lazım.
Enis dondu. <laughs>
Ve Ömer.
Witcher üç koleksiyon sürümünden çıktı.
<laughs>